Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Efe ile beraber Doğu girdim. O da Balmont aldı. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bugün bu kostüme girdim arkadaşlar. Can kurtaran ile bayağıdır girmiyorduk yine. Böyle farklı farklı kostümlere çekiyorum. Yılbaşı kostümü ve İmparatorluk Şövalyesi kostümü yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsteyen arkadaşlar var fakat ben de hem kendi hesabımda hem video hesabımda, yani bu video hesabım ikisinde de yok o iki kostüm. Bilginiz olsun. Şöyle bir kalp atalım. Hemen şöyle Blue'yu keselim. Sonra karşı ormanları basalım. Bakalım nereden başlamışlar. Hadi koçum ölsen de lan. elli saat ölüyorsun yahu. Vallahi bu Fanny'nin orman kesmesi ne olacak hocam? Geldim. Buradan redden başlamışlar. Şöyle şöyle şöyle. Bekle. Şöyle yap. Şöyle şöyle. Çok güzel hocam. İlk kanı aldık. Bu kill bizim için bayağı bir iyi oldu bu arada. Hemen şunu alalım. Buradan da tabii ki de ne yapacağız? Blue buff'ını basacağız. İnşallah onu da çalarız da işini bitiririz artık karşı ormanın. Bekle bakalım. Birazcık isabetli bir uçuş yapmaya çalışacağım. Şöyle son hazırlıklarımızı yapalım. Tamam. yedi denizli ilk önerilen. Dur hocam, uçacağım. Bir saniye. Şimdi şöyle yapalım. Ve çaldık mı? Çaldık. Hadi bay bay. <laughs> Bizden bu kadar. Görüşürüz. Tamam. Karşı ormanın işi tamamdır hocam. Hem ilk kanı verdi hem de Blue buff'ını çaldırdı. Bu onun için bayağı bir kötü oldu. Toparlaması zor olacak tabi. Bizim de başımıza gelebilir ama toparlıyoruz bir şekilde. Umarım toparlayamaz. Çünkü rakibimiz. Şimdi alt tarafta Efe'nin karşısında Gatot var. Yani birazcık zor olan bir hero biliyorsunuz. One Man A D C'leri. Can aslında az ama. Aha, buradalar. Buraya bir gank gelmemiş. Benim ormanımı çalıyorlarmış. Ne oluyor lan? Dur. Orayı sakin oynamamız gerekiyor. Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle. Öldü. Tamam. Çok güzel. Bir kill daha çıkarttık. Bunlar buradan çekilmeyecekler mi? Enerjim çok yok. Balerik bizi birazcık darlıyor. Burada Alpa var. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Çok güzel. Bende kalmadı ama. Olsun, mühim değil. Gelin hemen turtle alalım. İyice bir artıya geçelim. Efe sen orayla uğraş. Efe duyuyor bu arada beni. Balmont tarafından Gatot kesildi tekrar Efe tarafından. Güzel. Bunlar burayı gördüler. Bakıyorum. Gelen giden şöyle dikkatli bir şekilde aldık. Çok iyi. Hemen gidelim buradan. Mia da Vanman'ı kesti. Mia baya baya meta oldu ha şaka maka lan. Hocam her maç ya karşı ya bizim takım. Mia alınmayan bir maç yok yani. Kesinlikle alınıyor. Yani kesin alınıyor. Kesin. yüzde yüz alınıyor neredeyse. Hadi doksan dokuz diyelim. Yani ben baya maç atıyorum. Attığım maçların hepsinde Mia alınıyor. Neyse. Red Buff'ın ne alemde? Almış. Van Man yakın uzak alat denesek sana şöyle. Düşmedi.
Oo hocam bizi lan bunlar burada ne arıyor? Vallahi kestiler. Helal olsun. <laughs> Helal olsun, helal olsun. Hadi kesin lan şunları. Ya bunlar burada ne arıyormuş ya? Vallahi billahi var ya. Adama bir yakın uzak denedik, enerjisiz şekilde yakalandık. Zıplattılar, hoplattılar.
奇襲を計画しているの。
Ayıptır yahu. Neyse. Redimizi alalım. Olan blue buff'ımız oldu tabi. Ölüm çok mühim değil. Zaten dakika üç doğma süreleri baya bir kısa. Onlarda çok sıkıntı yok da. Blue'umuz kötü oldu. One man düştü. Helal.
女の子は家でじっとし ていなさい。
Red buff tamam. Şimdi şunlar dönmek zorundayım.
誰が 決めたの？
Çünkü başka bir yapabileceğimiz olanak yok şu anda. Turtle Myrtle da yok. Alp alt tarafta. Benden haberi yok. Efe geliyorsa bunu keseriz. Şöyle yaptım. Vurdum. Ultisini aldık, ben çıkar. Sen de gerisi. Keser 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 keser. Hop. Güzel. Tamam. on numara beş yıldız. Bizim daha bir killimiz var yahu. Yani bir tane iki tane daha toparlasak tamam da.
どこを見て るの？
Killimiz baya baya az.
私はここだよ。
Olsun, güzel maç geçiyor. Blue'umuzu alalım. Ondan sonra Turtle odaklanacağım. Karşının zincirin kalın arkası Lunox belli oldu. O taşımaya çalışıyor. Turtle'a az var. One Man'ı kesebilirim aslında. Balerik'in yanından bir anda avlamam gerekiyor. Onu da dikkatli yapmamız gerek. Balerik'in de canı az. Dur bakalım.
あ、しまった。
Tamam güzel, hemen çıkalım. Balerik ulti attı kule altına. <laughs> Ama Zask gitti diye mi bilmiyorum, çözemedim. Neyse. Atlantis çıkalım da Gatot'ta zorlanmayalım. Bunlar yine üst tarafa yoğunlaştılar. Ben midi itsem yok.
バカだね。
İteyim de dur, blue buff'ı çıkıyor. Bir dakika iteyim hocam.
私 の 影 しか 捉えら れない。
Daha varmış. Ben bir iki saniye olarak gördüm, ondan yok dedim. Tamam şimdi blue buff. Ya mid'e vursam zaten açamayacağım. Bir anda dönmüşlerdir eminim. Evet, Alfa geldi. Fotoyu birazdan. Birazdan yapalım o işi. Bunu almam lazım. Ulti attı. Hocam bir dur lan. Aldım. Çık. Sal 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 sal. Abo, vallahi gidiyorduk. Tamam, o fotoğraf için vurmadı herhalde ama bilmiyorum. Vursa ölür müydüm? Az sonra. Az sonra geleceğim senin yanına.
私は通りかかった鳥よ。
Birazdan birazdan. Şu T F'ye bir göz gezdirelim. Turtle gitti. Mia'da mı kaldı? Şöyle yapalım. Tamam güzel. Lunox nerede? Fotoğraf için. Alpa var.
どこを見てるの？
Lan güzel kaçtı ha. Güzel kaçtı. Blue buff'ımız yok. Balerik burada. Şu zımbırtıyı alalım. Bunların adı zımbırtı hocam.
一緒に戦えるね。
Zımbırtı. Geldim bir de. Çekinip hemen blue buff'ımı uçacağım.
Tamam. Vaman çok açılmış. Blue öncesi bir onu kesmeye çalışalım.
女の 子 は家でじっとしていなきゃ。
Keseriz herhalde.
誰が決めたの？
Neredesin? Şuradan şöyle şöyle pençeyi de al hocam. Tamam. Tamam ya, ben ileride zannettim. Bu tarafa gelmiş. Şaşırdım birazcık. Biraz şaşırdım, bu tarafa gelmiş.
綺 麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Koridorunda zannediyorum. Gatot da düştü. Erken lordlar alabiliriz bu maç. Lox da gitti. Tamam, T F'yi kazandılar bizimkiler orada. Ama şurası sıkıntı gibi. Alpa Balerik. Dur hocam. Bir saniye. Burası tamam. Vallahi bana kill kalsın artık be. üç killim vardı. dört oldu. <laughs> Kill az döndü bize.
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
Olabilir. Biraz tankımsılar. Şurayı bir açalım artık. Mid çok önemli. Gerçekten çok önemli. Alt üstten daha önemli neredeyse yani. Sen onu al. Red buff'ı var. One man falan burada.
私の着地のテクニック、見せてあげる。
Blues da çıkıyor. Kim geldi sana? Alpa geldi. Ulti attı. Dur hocam bir saniye, bir dakika. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şöyle şöyle çok iyi. Oraya daha fazla bir şey yapamam. Hatta hiçbir şey yapamam. Ne yapıyorsun?
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
Ben gider.
しまった。
<laughs> Ben gider. Başımıza bela mela gelir. Turtle. Aynen. Çok iyi olur. Taratonu bırakmış. Blue buff. Blue buff'ım ıı, bitecek de.
バカ。
Pençem yok daha.
私の影すら捉えられないわね。
Bir Q. Güzel. Bizde kalsın. Blue buff alıyorlar. Bizde blue buff yok. Şu zımbırtıyı alalım. Mid'de bir yoğunluk.
綺麗 な ドレス は戦場 では邪魔 にしかならない。
Benim blue buff almam lazım. Oraya gelmeden önce. İyi, biz kendimizi toparlamışız. Takım da iyi. Hayret ediyorum doğrusu. Böyle olmazdı ama biliyorsunuz genelde kınarak geçiriyoruz maçları. Geliyorum.
若き 鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い
Oradan birilerini düşürelim. Burada Lunox var.
上がる。
Ah be.
どこを見てるの？
Neyse. Enerjiyi harcadık, bakın ne oldu. Ama zaten kesemezdik orayı. Burası birazcık kaba tanklar. Kaba tanklar zor ölür. Zor ölür, zor. Şu enerjiye bir buff gel- gelecek artık da.
私は 通りかかった鳥よ。
Düşük bir buff ama olsun. Burayı açtılar. Efe yakın. Bu da ölmez ki be hocam. Aha, Alpa da burada. <clears throat> Hadi artık, tamam.
完璧だ。
Vallahi Alpa vurdu Efe'yi ya. Bu beni de keser.
しまった。通り過ぎ ちゃった。
O beni de keser. Biz en iyisi çıkalım. Daha da geliyor zaten, baksana. Yani onu da kesebilecek gücümüz olsa iyi olurdu. İki tane oradan kill ama yani.
ど こを見てるの？
Hero'ları güzel.
私はここだよ。
Bizimkiler üstte zaten yardırıyor.
どこへも気軽に飛んでいけるわ。
Çok da önemli bir ölüm olmadı burası. Alpa burada. Hocam onu kestik artık be. Ne dersin? Şöyle çalacağım. <laughs> Kilim yok kilim. Boşluğa fırladı hatta. Avcı darbesi tamam. Şimdi blue buff'ımız çıkacak. Yani neler yapabiliriz diye bakıyorum ama araya dalamıyorum pek. Bayrak güzel bir, iyi bir tank çünkü. Gerçekten iyi bir tank. Oynayan kişiye demiyorum ama bilmiyorum oyunculuğu nasıl da tank olarak iyi bir hero bence. Yani zırt delme gider gibi ya. Korkunç silah değil mi? Aynen.
奇襲を計画しているの。どこ を見てるの？
Dalacak bir şey, yapacak bir şey yok ki orada. Ben burayı iteyim.
私 はここだよ。
Burayı itelim, birazcık Lord'a hazırlık yapalım bence. Dakika on ikiye daha çok var. on iki öncesi Lord alınabilir ama bizimkiler zorlayacak gibi orayı. Dur hele bakalım. Birazcık şöyle yardıma gelebilirim. Alpa düştü, çok iyi. Hadi One Man, çok güzel, tamam. Onun da canı az. Ya biz Lord alabiliriz aslında. Dur bakayım. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Yok yok, tamam çık. Bir şey yapamayız oraya, çıkalım. Aslında Mia Lord eritir de bizimkiler bak şu an arkadaşlar bu satış T F'sidir. Ben size söyleyeyim. Bunun adı satış T F'si. Ama kesiyorlar bizimkiler, öndeler.
あ、しまった。
Aslında orada satış T F'si oluyor yani o hep. Çünkü ne zaman öyle bir T F çıksa bizimkiler ölüyor. Öyle T F'lerde genelde. Maç bitmeyecek ve onların bahçesinde boşa zorlanıyor. Ama yardırdı vallahi, helal olsun. üç tane ölü. Hadi artık be. Kule de bize vuruyor. Lordsuz mu bitireceğiz? Hadi be. Sarısını attı. Kestiler onu. Tamam. Ulti attı.
じっとしていなきゃって決めたの？
dört ölü. Misillemesi gitti. Hadi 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 hadi. Helal. Mia iyi taradı ya. Vallahi helal olsun. Bu Mia oynayabilenlere <laughs> zor hero değil ama oynayabilen az. Ne hikmetse yani Layla Mia. O yüzden saygı duyuyorum. Öldü. Güzel. Aldı Blue'yu. Alsın. Sıkıntı yok. Lord. Lord neden almıyoruz? Beyler. Gelin bakalım. Lord'dan sonra da bir Blue buff alırım ben. Ama biraz tanklayın. Şimdi bu bana çok vurur.
戦場では邪魔にしかならない。
Çok hasar vuruyor ya Lord. Baksana. Tamam. Güzel.
M V P'li bu arada Mia alabilir şaka maka.
奇襲を計 画しているの。
Neyse bir ölümsüzlük çıkalım. Şimdi Lord öncesi zorlarız çünkü Lord gelirken. Kendimi bir fullleyeyim. Helalsin, helalsin. Hayret lan vallahi iyi bir A D C ha. Ne dersiniz?
あ、しまった。通り過ぎちゃった。
Cidden şaşırılır bir durum yani bana. Üst tarafta itilseydi çok iyi olurdu.
戦場のどこへも飛んでいけるわ。
Ama yetişmeyecek artık. Alfa orayı split attı. Dur bakalım hocam. Heh, bitti. Güzel. Güzel maçtı. İki takımın da eline sağlık. Hatırlarsanız takımımın hepsi gümüş ya da bronz alıyordu. Ben M V P alıyordum. Ama şu anda gerçekten herkesin eline sağlık. Beğendim herkesi. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yoruma sabitlediğim linkten de elmas fiyatlarına bakmayı bence unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere yarın. Bay bay.